Aga selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Bugün bayide <laughs> yatan Haluk'la gazlamaya çıkacağız. Ne oldu lan gene?
Kanka bu bazen takılı kalıyor.
Neyi takılı kalıyor?
Bak.
Kardeşim stok motor. Yani 13 normal.
Bekle be.
Neyi takılı kalıyor?
Bekle.
O şey var ya, ismi neydi?
Yay.
Yağla aynen. Oraya bir şey lazım.
Yay mı?
Yayda bir yağ dökeceğiz, ondan sonra bitecek.
Beyaz zeytinyağı olur mu?
Namaz kıldın mı sen?
Kızım.
Allah Allah. Oğlum sen cenabet gezmiyor muydun?
Kanka ben namaz kılarım Allah aşkına.
Ha, Allah kabul etsin kardeşim.
Kanka korktu. Çocuğun kolunu gördüm, giydim.
<laughs> Abi. Aga dişliği falan soran çok oluyor. Benim motorum dişli bu arada, stok, hiç oynama falan yok. Zincir niye beyaz diye sorarsanız zincirde şey var. Putoline Tekrar diye bir modeli var. Onunla zinciri yağladım. Lastiğim de fabrika çıkışı lastik. Şu an bir de arada ben bunu 3. viteste falan tekere çekiyorum. Soruyorlar ya motoru nasıl hızlarda çekiyorsun. Denedim geçenlerde birkaç defa da 3. viteste de tekere geliyor yani. Çok sağlam bilek lazım motora. Haluk. Kanka çıkalım. Semte doğru geçelim. Buralar çünkü karışık.
Nereye?
Bir olimpiyat tarafına. Bugün sigortaları söktüm. Bir daha taktım. Motor ışığı sön. Oğlum motor ışığı yanıyordu, söndü şimdi.
Aynen. Ben sana onu diyecektim.
Bir yandı bir söndü. Ne?
Senin ışığı bunun gibi geldi ya.
Yok lan yok. Pavyon ışığı gibi.
Lan oğlum güzel lan.
Kanka yok, hiç güzel değil oğlum ya. Pavyon ışığı gibi. Benzin yine bitiyor. Rymek. Onun motoru. Tanıyan tanır belki. Vudu, vudu. Allah. Oh. Aga vites 3'te de. Neredesin lan? Vites 3. Yok aga. Aşırı zor ya. Bir arada geliyor sadece. Vites 3'te falan arada geliyor motor. Başka da gelmiyor. Of of. Dayıcım paket atıyor. Bir şey olmaz abi. Biz de daha yeni işten çıktık. İnşallah yemek taşıyordur yani. Başka ne taşıyacak? Abi yemek taşıyorsun değil mi?
Ne?
Yemek mi taşıyorsun?
Evet.
<laughs> Dayı şoförü var amına koyayım. Vudu.
Adamın altında NS200 var. Aynı motor gene gelmiyor bu çocuk ya. Kardeşim yetişin az bir şey şu gazı açın ya. Oba! Dayı dönecek. Vites 3. Lan tam da tekere çektim gidiyordum ha. Dur bakayım bir daha deneyeyim. Yok. Çok zor ya. Vites 3'te motor stok cidden zor. Harbi zor. Kanka o ne, Yunus mu? Değil lan, ne Yunus'u? Yunus değil herhalde, aynen. Hop geldi vites 3. Nerede o birinci viteste tekere çekenler? Selamünaleyküm. Aga başardık, vites 3'te çekmeyi de başardık. Yakında vites 4'te çekeceğim kanka. Az kaldı. Eyvallah reis. Abone olun bak yazıyor burada. <laughs> X Ramazan 34. Hadi görüşürüz. YouTube'a atacağım ha. Hadi bakalım ya. Verseler bir zaman daha. Hadi patlamaya geliyor. Ne oldu? Boy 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 boy. Kardeşime boy boy geçirdim de. Ne oluyor lan, yukarıda tekerciler var. İnşallah benzin kesmez, gidelim de bir teker yapalım ya. Gel buradan gireceğiz. En sevdiğim. Lan yavaşla oğlum. Aga burada demir memir sürtüyor. Kanka demirler sürtüyor arada. Dırın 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 dırın.
Honda, Brezilya. Honda, çe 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 çe. Dayıcım dayıcım çık, dayıcım çık. Bir stopi gelir mi? Cuk. Oğlum buranın da alan çok kısa ya. Vallahi var ya. Debriyaj yetmedi. Lastik bir tutuyor bir tutmuyor. Lastikte çünkü sorun var. Ne yan lan oğlum, lastik yok ki. Motor yamuk gidiyor. <laughs> Yoruldum ya. O değil, bir de burada cam şişe falan da kırmışlar. Sırf sadece motorcular girmesin diye. Kes debriyajı. Sen ne yapıyorsun lan? Aynen kardeşim sen de. <laughs> Oba! Hadi teker, hadi teker. Hadi lan. Gelir gelir, amatöre yüklen. Amatöre iyice de yüklen. Brezilya. <laughs> Belki daha 13 yaşına <laughs> girmemiş teker veriyor. Olimpiyat böyle bir şey işte aga. Vallahi helal olsun. O değil motor. Aa, benzin kesti. Selamünaleyküm.
Geçen sefer şurada yapmıyor muydun?
Ne?
Geçen hafta
Ha orada teker yapıyorum ya. Bugün dedim buraya geleyim.
Bura daha iyi ya.
Ya bu alan yetmiyor ki. Teker öğrenmek falan istiyorsan burada yaparsın da tekeri bilen adam burada alan yetmiyor yani. O sıkıntı.
Bas.
Abi bu motor ABS'li değil mi? Abi sen fazla bastığın için ABS devreye giriyor, tık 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 yapıyor. Yavaş bas.
Abi o ABS şeydir.
Yavaş basacaksın abi. Hani teker kitlemesin diye.
ABS devreye giriyor. Aynen.
Aynen.
Adam teker yapıyor. <laughs>
Ama onlardan da
Tamam abi yavaş bas.
Sente yapacak. Debriyaj kesiyormuş bir de.
O da sağlam bir ABS'si yok sanki. Ya da basitten kaynaklı.
Abi bence
Koy. Amasöre sağlam yüklenirsen gelir.
yavaş basayım yine böyle hani birden basma da yavaş şöyle bas.
Oğlum bu hızlı mı çekiyor?
Verir senin.
<laughs> Kanka çocuk belki var ya kaç yaşındayım ama çok küçük. <laughs> Adam şimdiden teker yapmaya başlamış.
İleride de YouTube yapıyor değil mi?
Ha. Agam YouTube kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın dedim. Bugünlük de videosuz kalmayın dedim. Video çekelim. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan da takip edin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Birkaç sene sonra.